Aşağıdaki toplama işlemini zihinden yapalım. Onluk ve birliklerini ayırma yöntemini kullanalım. elli dört sayısında beş onluk var. yirmi üç sayısında iki onluk var. Onlukları toplayalım. ellinin üstüne onar onar iki defa sayıyorum. altmış, yetmiş. elli dört sayısında dört birlik var. yirmi üç sayısında üç birlik var. dört ve üçü toplayalım. dört, beş, altı, yedi. Şimdi yetmiş ve yediyi toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. yetmiş yedi. Cevabımız yetmiş yedi. Ayşe'nin altmış iki cevizi vardı. Annesi otuz dört ceviz daha verdi. Ayşe'nin toplam ceviz sayısını zihinden bulalım. altmış iki sayısında altı onluk var. otuz dört sayısında üç onluk var. Onlukları toplayalım. altmışın üstüne onar onar üç defa sayıyorum. yetmiş, seksen, doksan. altmış iki sayısında iki birlik var. otuz dört sayısında dört birlik var. iki ve dördü toplayalım. Büyük olan dört aklımda. beş, altı. Şimdi doksan ve altıyı toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. doksan, altı. Cevabımız doksan altı. Seda'ya annesi kırk yedi lira verdi. Abisi ise otuz iki lira verdi. Seda'nın toplam parasını zihinden bulalım. kırk yedi sayısında dört onluk var. otuz iki sayısında üç onluk var. Onlukları toplayalım. kırkın üstüne onar onar üç defa sayıyorum. elli, altmış, yetmiş. kırk yedi sayısında yedi birlik var. otuz iki sayısında iki birlik var. yedi ve ikiyi toplayalım. yedi, sekiz, dokuz. Şimdi yetmiş ve dokuzu toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. yetmiş dokuz. Cevabımız yetmiş dokuz.
Aşağıdaki toplama işlemini zihinden yapalım. Onun katına tamamlama yöntemini kullanalım. Sayımız yirmi yedi. yirmi yediyi otuza tamamlayalım. yirmi yediye kaç eklersek otuz eder. yirmi yedinin üstüne sayalım. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. yirmi yediye üç eklersem otuz yapar. on ikiden üç alıyorum. Aldığım bu üçü yirmi yediye ekliyorum. yirmi yediye üç ekledim. otuz oldu. on ikiden üçü çıkaralım. on iki, on bir, on, dokuz. Şimdi otuz ve dokuzu toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. otuz, dokuz. Cevabımız otuz dokuz. Kümeste kırk altı tavuk, dokuz tane de horoz var. Kümesteki toplam hayvan sayısını zihinden bulalım. Sayımız kırk altı. kırk altıyı elliye tamamlayalım. kırk altıya kaç eklersek elli eder. kırk altının üstüne sayalım. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. kırk altıya dört eklersem elli yapar. dokuzdan dört alıyorum. Aldığım bu dördü kırk altıya ekliyorum. kırk altıya dört ekledim. elli oldu. dokuzdan dördü çıkaralım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Şimdi elli ve beşi toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. elli beş. Cevabımız elli beş. Bahçemizde otuz beş lale ve on üç gül var. Bahçemizdeki toplam lale ve gül sayısını zihinden bulalım. Sayımız otuz beş. otuz beşi kırka tamamlayalım. otuz beşe kaç eklersek kırk eder. otuz beşin üstüne sayalım. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. otuz beşe beş eklersem kırk yapar. on üçten beş alıyorum. Aldığım bu beşi otuz beşe ekliyorum. otuz beşe beş ekledim. kırk oldu. on üçten beşi çıkaralım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Şimdi kırk ve sekizi toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. kırk sekiz. Cevabımız kırk sekiz.
Aşağıdaki toplama işlemini zihinden yapalım. Sadece bir sayıyı onluk birliklerine ayırma yöntemini kullanalım. yirmi sekiz sayısını onluk ve birliklerine ayıralım. yirmi sekiz sayısında iki onluk ve sekiz birlik var. kırk altının üstüne önce onluğu ekleyelim. kırk altı ve yirmiyi toplayalım. kırk altının üstüne onar onar iki defa sayıyorum. elli altı, altmış altı. Şimdi altmış altının üstüne sekiz birliği ekleyelim. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört. Cevabımız yetmiş dört. Sınıfımızda otuz dört erkek, yirmi beş kız öğrenci var. Sınıfımızdaki toplam öğrenci sayısını zihinden bulalım. yirmi beş sayısını onluk ve birliklerine ayıralım. yirmi beş sayısında iki onluk ve beş birlik var. otuz dördün üstüne önce onluğu ekleyelim. otuz dört ve yirmiyi toplayalım. otuz dördün üstüne onar onar iki defa sayıyorum. kırk dört, elli dört. Şimdi elli dördün üstüne beş birliği ekleyelim. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Cevabımız elli dokuz. Aylin marketten aldığı yoğurt için elli iki lira, süt için otuz altı lira ödedi. Aylin'in toplam kaç para ödediğini zihinden bulalım. otuz altı sayısını onluk ve birliklerine ayıralım. otuz altı sayısında üç onluk ve altı birlik var. elli ikinin üstüne önce onluğu ekliyorum. elli iki ve otuzu topluyorum. elli ikinin üstüne onar onar üç defa sayıyorum. altmış iki, yetmiş iki, seksen iki. Şimdi seksen ikinin üstüne altı birliği ekliyorum. seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Cevabımız seksen sekiz. Aşağıdaki işlemin sonucunu farklı yöntemler kullanarak zihinden toplayalım. İlk olarak onluk ve birliklerine ayırma yöntemini kullanalım. kırk altı sayısında dört onluk var. on üç sayısında bir onluk var. Onlukları toplayalım. kırk, on daha elli eder. kırk altı sayısında altı birlik var.
on üç sayısında üç birlik var. altı ve üçü toplayalım. altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi elli ve dokuzu toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. elli dokuz. Cevabımız elli dokuz. Şimdi onun katına tamamlama yöntemini kullanalım. Sayımız kırk altı. kırk altıyı elliye tamamlayalım. kırk altıya kaç eklersek elli eder. kırk altının üstüne sayalım. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. kırk altıya dört eklersek elli eder. on üçten dört alıyorum. Aldığım bu dördü kırk altıya ekliyorum. kırk altıya dört ekledim. elli oldu. on üçten dördü çıkaralım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Şimdi elli ve dokuzu toplayalım. Sayıları okurken toplamı da söylemiş oluyoruz. elli dokuz. Cevabımız elli dokuz. Son olarak sadece bir sayıyı onluk birliklerine ayırma yöntemini kullanalım. on üç sayısını onluk ve birliklerine ayıralım. on üç sayısında bir onluk ve üç birlik var. kırk altının üstüne önce onluğu ekleyelim. kırk altı ve onu toplayalım. kırk altı, on daha elli altı yapar. Şimdi elli altının üstüne üç birliği ekleyelim. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Cevabımız elli dokuz.